Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Eğer bu...
Ama ben yokum.
Sen Mete sen, sen sussana bir. Dur. Ee, eğer bu yazıyı o D O iki bu yazıyı gördüyseniz abone olup like atıp abone ol, pay, kanalı da paylaşmayı unutmayın. O zaman videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar size orkot ver, orkot vereceğim. Yarın falan orkot vereceğim. Bu orkotu okutarak ücretsiz falan gidebilirsiniz. Brawl Stars'ın yeni sayfasında yeni orkot paylaştı. Şimdi orkotu size göstereceğim. Rozeti. Ee, arkadaşlar yok şu anda ama ben göstereceğim. Bir şey şu maç maç bitsin. Mehmet Ali ne yapıyor? Mehmet Ali garip şeyler yapıyor herhalde. Mehmet Ali neyse. Bu arada bu arada
Ben sinirliyim.
Mehmet Ali biraz sinirliymiş. Ben de sinirliyim.
Çünkü ben video çalmadım ve birisi bana telif hakkı vermiş.
YouTube. <laughs> Arkadaşlar bu Mehmet Ali sinirli biraz. Mehmet Ali'de sinirli geçirmek istiyorsanız Mehmet Ali'nin kanalına hayvan gibi abone olun ki yeni Melon, Melon versus Pumping yeni bölümü atsın. Ben de bekliyorum.
Pumping.
Ben de bekliyorum işte. Hala atmıyorsun, ben yeni bölümünü hepimiz bekliyoruz. Ben bile bekliyorum yani.
Bak şimdi o kadar video atmıyor. Video attım, iki yüz yirmi altı görüntüleme almış. Bir tanesi yüz on dokuz, bir tanesi yüz elli beş.
Arkadaşlar benim kanalıma da şey yapın yani bak.
Abone abone.
Bak arka, abone olun, görüntüleme sayısı. Bak yeni seri yaptım.
Arkadaşlar
Kendi Melon versus Pumping diye başka bir tane arkadaşlar eski seri vardı bir tane. Ee, kendi bazını inşa et. O seriye sona erdi. Çünkü hiç görüntüleme falan yapmıyordunuz. Komşumuzun korkunç evini de bir tane görüntüleme, bir tane like alsaydı yeni bölümünü yapacaktım. Ama bir tane like almadığı için yeni bölümünü yapmadım.
ben de yeni bölümünü yapacaktım ama hala like gelmemiş, sıfır like.
Ben sadece bir like, komşumuzun korkunç evine üç like istemiştim. iki like olmuştu. O bölüm sona erdi. Ama eğer çok isterseniz onun ikinci sezonunu yapabilirim.
Ben de Melon versus. Pumping Part on biri demiştim ki bir like gelsin diğer bölümünü atacağım. Gelmedi. O yüzden atmıyorum.
Ben bekliyorum arkadaşlar.
Yani ben de bekliyorum. Yani bir like lazım benim seriye. Bir tanesi üç like almış. üç like alabiliyorsa nasıl sıfır like?
O zaman size bir şey diyeceğim.
Ben
Eğer Shorts'ta üç like gelirse yapacağım.
Lan.
Evet.
Hayır.
Ama sana bir şey göstereyim arkadaşlar.
Tamam, ben on yaşındayım, ne olmuş, iki fark varsa.
Bana abi demiş o.
Oğlum seni izleyen ne kadar kişi var lan?
Ha yani bu bak otuz, otuz abonelik birisi bana yorum atmış. Hangi video olduğunu unuttum ben.
Evet. Neyse unut. Bana zaten bir sürü yorum atıyorlar. Bana İngilizce yorum geliyor oğlum.
Ha yani.
Bak ben bakıyorum kanalıma. Beni en çok yurt dışından izleyen kişi sayısı son yedi gün Cezayir. Beni en çok Cezayir izliyor. Ama ömür boyu desem Amerika Birleşik Devletleri bile beni izliyor. Ama çok az. bir nokta iki arkadaşlar. Çünkü çok fazla İngilizce yorum geliyor. İngilizce yorum gelince de ben İngilizce videolar yapmaya karar verdim.
Arkadaşlar ben shorts yapacağım. Ama ne biliyor musun? Şu yok ya. Zaten onun adı yok ki. Adı ben adı şu var işte o da.
Ben bugün shorts videosu da attım. Yeni shorts videosu atacağım bugün de. Tek dalda.
Bir de arkadaşlar anlamadığım şey şu. Back, um, şey Backrooms Pulse iki var. Backrooms yani ikinci bölüm var.
M T L ben sana demedim mi niye ortalıkta sekiz yaşındayım diyorsun diye.
E, niye demedim?
Adam
Ben gerçeği söylüyorum ya.
o, sana velet diyecekler de neyse bakayım. Bak şimdi sana neden olduğunu anlatacağım. Dur. Arkadaşlar ben normalde on yaşındayım. dokuz yaşındayım ama on yaşına gireceğim.
Evet on yaşına girecek.
Bak adamlar ne, ne demiş? dokuz musun lan? Kim? Sen? Yok. on dört değil. on dördüm ne oldu da? on dört olduğum için çıkmış. Dur lan.
Aa, yalanlık kötü bir şey.
Bu benim, ama bu benim dokuz yaşında olduğumu nereden bildi?
He yani.
Bak bu da hım demiş. on dört dedim. dokuz musun lan demiş. Kim demiş? Sen demiş. Yok dedim. Kesin bu benim kanalımdan gördü de dokuz yaşında olduğumu bildi.
Bence de.
Ömer Koda'nın dokuz yaşında olduğum belli zaten.
He yani.
Ama tam tamına nasıl tutturdu lan?
Şu an sesinden de anlıyordur.
Sesimden ne anlarsınız oğlum ya?
He yani.
Bak yaşımı söylüyorum dokuz.
Ama ona do...
Linç yersem bu videoyu silerim ama. Linç çok fazla çok fazla linç yersem ben bu videoyu silerim abi. Bir de senin çaldığın videolara niye iyi edit yapmış diyorsun? Diyorlar lan.
Abi bak şimdi.
Adamlar gerçeği... Metin o zaman sen onlara gerçeği söylemelisin. O zaman gerçek konuşuyorsan onlara gerçeği söylemelisin.
Oğlum izin alacaktım yapımcısının ama dilini anlayamadığım için izin istemedim. Telif hakkı vermiyorum please dedim.
Telif hakkı YouTube öyle yazarsan nerede alsın? YouTube İngilizce lan.
Abi bir de oğlum bunlar senin video shorts'tan da anlıyor. Bunlar kendi videolarına bakıyorlar. Senin, senin videoların nasıl böyle oldu lan? Bir anda yükseldi.
He yani yirmi sekiz aboneye çıktım direkt. Ben yirmi on dokuz abone değil miydim?
Allah belanı, ben nasıl öldüm lan?
Ama otuzu, otuzu kutlayacağız arkadaşlar. Benim kanalıma, kanalımdaki abone sayısını otuzu kutlayacağız.
Arkadaşlar ben dört
Son iki abone kaldı.
Arkadaşlar ben dört yüz abone olursam kutlama yaparım ben. dört yüz olursam dört yüz abone. Şu anda ben üç yüz yirmiyim. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar bizim on milyon aboneye ulaşmamız lazım.
Oo, ay, aynen.
Çok zor olacak ama
on milyon aboneye kadar sen ölürsün lan. Ya, o mister Beast de gibi olabilirsin. mister Beast on kaç yaşında? otuz yirmi yaşında.
yok lan yirmi bir. yirmi bir.
Bilmiyorum işte.
Evet.
İşte biz benim abimin şeyine gelmiş bir sürü T L'si var. Benim abim okumanız lazım. Öyleymiş, şöyleymiş. Ben büyüyünce ne güzel YouTuber olacağım lan. Böyle eğer ben böyle iki yüz iki yüz aboneler gidersem ben böyle büyük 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 YouTuber olurum.
Bak önemli olan şu yani.
Oğlum
Ama çok görüntüleme alıyor ve çok like abone yapıyorlar ya.
Shorts sayesinde üç yüz yirmi zaten benim. Bir shorts'um üç otuz üç bin izlendi benim.
Yapacağım ama şu oluşum şeyi yok ya. Vallahi yapacağım yani.
Where is Grow a Garlic no? What bro, what bro? Ben bu ben Brawl Stars oynamanın sebebi de şu arkadaşlar. Brawl Stars çok izlenme aldı bildiğiniz gibi. Video, benim kanalımdaki bütün kanallardaki dokuz yüz izlenme alarak beni sevindirdi. yetmiş dokuz, aa dokuz doksan işte. O yüzden Brawl Stars videosu çekiyorum abi ben. Ne izliyorsun lan? Mehmet ne izliyorsun?
Hiçbir şey.
Senin şarjın kaç? Oğlum şarja taksan prizi getir.
Yok lan.
Niye lan?
İstemiyorum.
Şarjım bitecek bak göreceksin ha.
Bitsin.
Bu ne lan? Şu video bitsin. Şey yapacağım.
Ne diyor?
Neyse. Şu video bitsin, komşumuzun korkunç evi part. Aga be.
Ne diyor?
Ay, gideyim şöyle. Şarjımız on dört. Ne? M T iki on. Yo on.
Bir.
Ne bir işte. Eyvah. Oh my god. Oh, Ben Kolberg oynayacağım baba.
Bak o an. Hi hi.
Eyvah, öldürecek sandım.
Şrek'in o anı. Boynundan tuttu bu da.
Mesele, senin bir düzenin var mı? Düzenin. Ve video atma düzenin.
Bilmiyorum.
Günde kaç video atıyorsun?
Günde iki ya da üç video atmaya çalışıyorum.
Ben günde ben Antikoda kanalına günde iki video, Bro, Brawl Stars kanalına Brawl Stars kanalına günde bir, Ömer Koda kanalında her hafta.
Ya da bir. Bir oluyor. Ben iki ya da üç.
Yani pazartesi günü Ömer Koda kanalında yeni video gelecek. Yani yeni video. Kendi bu, bu sefer tek başıma yapacağım.
Zaman çok hızlı.
Muhammed Selim'le de yapabilirim.
Zaman çok korkunç geldi.
Çünkü Ömer Koda'nın videoları bayağı izleniyor.
Hızlı. U, U, U tavşan gördüm. Beğenirsen yavrum şanslı gördüm. Aynen. Aynen.
Oğlum sen noobsun ya.
Ben bir tavşan
Lan. Lan. Dalga geçmek için. Adama dalga geçmek için yapmıştım. Maç uzamasın ya. Öldürürüm giderim işte. Geç ya. Uzatıyorsunuz iyice. Maçı. Ne oluyor lan? Yeni birisi geldi lan kulübe. Ee, sağ. Sağ.
Açık. Açık dedim.
Sağ açık demek değil.
Evet.
Sağ. As aleyküm.
Google'cası açık demek.
Dur ben niye sağ dedim lan? As diyecektim lan ben. Aleyküm al.
Sağ demek açık dememiş.
Aynen.
Google'ca. Google'ca.
E ne alaka ya?
Lan Google'ca diyor.
Gel.
Google'ca.
Erkeklerin dilinde sağ aleyküm selam demek.
Sonunda elmas buldun ama.
Öldü.
Sonunda elmas buldun ama.
Meteli. Din kültürü öğretmeniyle şu fen hocası karşılaşmıştır. Duru duru du. De de de.
Kazanan fen. Çünkü en kolay. E, sonunda elmas buldun ama.
Hayır, tabii ki de din kültürü. Tabii ki de din kültürü. Çünkü din kültürü dinimizi anlatıyor.
Sonunda elmas buldun ama. Lan. Aa, merhaba Squeaky.
Allah kadınlar ya.
Sonunda elmas buldum. Sunucudan bile ben gördüm.
Öleceğim. Baba biyak boş boş ya vırtak be be ala. Ne ne Allah ben edit yapacaktınız.
Zırh var.
Allah.
Evet.
Peki ne yüz oğlum?
Ben, ben.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Aman.
Samet annemin oyun seviyor musun? Ne diyor oğlum? yüz elli beş. yüz elli beş abone olmayan evet, abone olan herkese teşekkür ederim.
Yeter, susar mısın?
Hı. Tamam. Tamam.
Ee,
Şarjım bitti kanka.
şarjı koysana da prizi getiriyor bana.
Yapacağım daha ne?
Ne yapacağım? Benim şarjım da bitmek üzere. on iki.
Ben evde, evde gireceğim biraz.
Niye? Oğlum öyle şey mi olur?
Eve gireceğim.
Tövbe bismillah.
Eve gireceğim.
Ölmem, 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 ölmem ha. Öldüm. Oğlum prizi getiriyor da.
Yok.
Ne?
Şu an senin bak şey, e, şu neydi lan?
Yük.
Yani yük, yüküm on dört olsaydı şu an video ödülü alırım. Birinci, birinci beyaz altı bir kazandı.
Kaç kalmış? Arkadaşlar yirmi bir bin yirmi bir bin yedi yüz on son bir maç. Bu maçı birinci olursam yirmi bir bin dört kaç? beş. on beş lan. Ha, ha, e, video bitmesine az kalmış. Ve dedi ben uyarmasaydın on altı dakika olurdu, ben yine Capsut'tan uğraşırdım. Böyle.